Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Ben bunun daha önce videosunu çekmiş miydim? Çekmiş mi? Çekmemiştim. Ama ben bunu bayağı bir falan iyi oynuyorum. Ben de neden bunun videosunu çekmiyorum dedim. En baştan başlarım. Şimdi amaç böyle en sona falan gitmek. Ama şöyle ters çevir bak. Mesela buradan sıra değilim diye kaybettim. Şu aşağıdakine bastım devam etmek için. Şuradan bir de kafam değdiğinde kaybediyorum. Hadi uf, tamam çok güzel. Şuradan bir takla. Bundan gelmiş. Burada yaş mı ne soruyor? En az 13 yapabiliyoruz. Ben de o zaman 31 yapayım. Şuradan bir takla. Bu oyunu daha önceden de oynuyordum. Aa, onu düşünemedim. Şuradan. Bir de oyunun ismini açıklamaya koyacağım. Ha bak. Şurada onu yanlış yaptım. Şurada. Böyle tabatı. Şuradan bir takla. Son anda. De birazcık sesten kısan, ben şu an kulaklıktan oynuyorum. O yüzden birazcık benden fazla sesi geliyor. Şu yukarıda da kaç saniye olduğunu tutuyor. Şu an takka 2 takka geliyordu. Ay. Bunu bitirdikten sonra başka motor oyunlarını da çekeceğim. Tamam. Ve reklam çıkıyor da. Şurada. Aa, bunu unutmuşum. Şuradan bir ters takla. Aa. Ya bir dakika. O geçsin. Gerçekten bu mu? Bir dakika. Bu sefer. Ha tamam, şimdi yaptım. Burada ne var ki? Alt tarafı şu. Ha arkadaşlar burada şöyle burada merdivenler de çarpınca hiçbir şey olmuyor. Şöyle güzel. Şuradan bir düzeyiz. Bu arada siz de yükleyebilirsiniz. Oyunun adını açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar öldükten sonra geçerseniz ay reklam çıkıyor. Öldükten sonra geçerseniz oyun sayıyor.
Arkadaşlar 2 dakika ben videoyu bir durduracağım. Tamam, bir şeye baktım. Şuradan dönüş. Şuradan da bir tane daha varmış. Onu bir gördüm ama burada yapamadım. Şuradan da hiçbir şey yapmadım. Basmadım. Şuradan bir hadi. Tamam. Şuradan da bunu görmemiştim. Tamam. Benim tabletimde reklamlar geldiğinde hemen kendisi duruyor ama böyle hani ara sıra ürünler falan gösteriyor. Onlar da durdurmuyor nedense. O da reklam gibi ama onu reklam saymıyor. Ha ha ha. Ha. Çok güzel. Oradan da kurtar. Ah be. Şu an 6. bölümde şurada da yazıyor. Bu arada ben şöyle bir şey yapıyorum. Video dışında arkadaşlar, video dışında oynayıp ondan sonra en son kaydığımız yerden devam etmek yani. Ben bakayım ne oldu. Hadi 10 saniye verdim. Ve söylüyorum, reklam çıktı. Zor bilenler like atsın, bilmeyenler abone olsun. Her şeyde like abone oluyordum ben. Hadi patla. Hadi ben dedim patlamayacak, bir tur daha atacağım, ondan sonra patlayacak. Şöyle bir şey yapsam. Hayır, oy son anda. Ah! Onu geç. Dur şöyle yapsam. Patlar mı bu? Patlamıyormuş sanırım, ya döneceğiz. Ön kaydı, ön kaydı. Aa, orada bir de şey vardı. Doğru. Şuradan geçeyim hemen. Ha. Onu nasıl yaptım? Dur. Şuna basarsam mı? Aç. Ha, şu ikisiydi. Patinajı çektik. Gazı verdik. Ha. Aa.
Arkadaşlar benim tablet orayı kesiyor ama sanırım az önce küçücük bir gözüktü. Bu sefer sanırım ben bir hata yaptım. Aa, tam checkpoint hayır. Havadan geçince dağılmış. Dur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aa, onu fark etmemiş. Geri gidebiliyor muyuz ya? Aa, gidebiliyormuşuz. Hatırladım. Çok güzel bu arada patin. Buradan geçemiyor muyuz? Ha, ön kaydı. Ha. Şimdi anladım. Bak. Burada meğersem şey yapacakmışız. Burada hemen fırlayacakmışız. <gasps> Oy, ya bana ne? İşte bu, iyi ki de geç. Yakacağım gene. Şu an 10. eve geldik. 15'te bitireceğim ya. Hadi işte bu. Çünkü saat çünkü neredeyse bir. Hadi geç geç. Tamam. Al. Bıktım gene yaşam. Para desek. Bir dakika, para istiyor. Ben ne yapacağım? Tabii ki de almayacağım. Bu ne? Aa, ilk baştan işte patinajımızı çekeyim. Patinaj çekince sanki bir şey oldu da neyse. Uy, şurada geçer miyim? Ön kaydır. Güzel. Aa! Aa, niye birinci yerdeyim sen? Süper bitsin bir bakacağım. Acaba yavaş yavaş mı? Dur, burayı anlamadım. Ben sadece şu an gaza basacağım. Şöyle bitireyim arkadaşlar. Ben 2 dakika bakacağım. Tamam. Gene ekran çıktı da. Az önce ne oldu? Bir dakika. Ay.
Tamam, ben anladım. Meğersem onu almak için oynanıyormuş. Ben ama onu almayacağım. En son kaydığımız yerden devam edeceğim. Onu şeyde yapacağım. Bunları bitirdikten sonra onu bitireceğim. Hadi işte gidemiz güzel. Şurada stop. Aa be stop. Okuyayım. Sen düş düşme. Düş düşme. Bir düş diyorum bir düşme diyorum. Neyse. Şuradan. Tata. Oy. Hadi fırlat. İşte bu. Reklam. Baktım ya. Ay orada o hata yapmayacaktım. Ben kaydırsam. Tamam. Bunu bilmiyordum. Aa, daha demin. Şuradan toparladık. Stop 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 stop. Oy, bir an dedim gittik şuradan. Ben burayı en baştan mı yapıyorum? Neyse. Anlamadım niye şeyse. Ya ben benim tabletim hep durdu reklam geldiğinde de. Şimdi durdurmadı. Ve 2 2 3 2. Hadi havadaydım checkpoint'i. Şurada bu sefer de havadaydım. On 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 on. Ah, aç. Hadi. Şu an patinajdayım ben. Şuradan patlayacağız. Tamam, tamam kazandık. Gene, gene, gene. Ay ben niye her şeyi iki defa yapıyorum? Neyse. Ben şey yapıp geliyorum. Duymuyor diyor. Arkadaşlar bir dakika. Sonunda geçtim.
Son iki tur. Aa, yukarı mı gideceğiz? O zaman direkt gaz versem. Şuradan. Tamam. Ha. Orada bir şey denedim ama. Şurada. Şu. Ya şimdi şöyle gitsek. Şöyle toparlasak. Toparlayabilir miyiz? Toparlayabilir miyiz? Toparladık. Şuradan bir ters ters oradan da geçiş. Şuradan şöyle. Ah. Tamam. Stop diyor. Sonradan anladım. Aa, çok az çekmişiz. Ben sandım orada boşluk var, oraya gideceğiz. Şuradan bir dakika, oradan da stop yazıyor. Ha, zaten geçtik. Of be. Ve gene ekran. Acaba sadece onda mı göstermiyor? O reklamda işte. Şurada direkt gaz versem. Hayır. Ha, ah, iyi ki de checkpoint almışım. Şuradan takka. Gerçekten o var mıydı? Şurada var. Şöyle bir yap. Şuradan, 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 şuradan. Hayır. Ben şuna bastım, hadi ben şuna basıyorum. Ya, bunu nasıl yaptım? 1, 2, 3, 4, 5. Hayır. Nasıl kurtardık ya? Şuradan, şuradan, şuradan toparlan. Stop ya. Stop demiyor da şu uyarıdan anladım. Çok hızlı gittiğim için nereden anlıyorum? Şuradan tamam tamam. Ay. Fark etmedim. Sonunda. Bu da sonun. Aa, bitmiş. Neyse onu arkada bitireyim. Ne olur. Hızlıca. Şuradan da. Aa. Hadi hadi. Nasıl? Dur. Şöyle bir şey yapsam. Aklıma bir şey geldi. O tepe nerede? Şuranın önündeydi. Şöyle yapsam. Tamam. Onu kaydır. Hayır hayır hayır. Ben de dedim kaybettim ya. Şuradan tamam. O zaman videomuzun